Bugün sizlerle lez, lezzet mühendisi Döner Efsanesi oynuyoruz. Arkadaşlar bakın çoğu YouTuber çekti.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Konuşmuyorum.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol.
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Giriyoruz. Arkadaşlar ben biraz ilerledim. elli dördüncü güne gelmişim. Arkadaşlar şu anda çoğu şeyi fulledim. Bunu geliştirdim, bunu, bunu aldım, bunu aldım, bunu geliştirdim. Bunu geliştirdim, bunu geliştirdim, bunu aldım, bunu geliştirdim, bunu aldım, bunu geliştirdim. Bunu geliştirdim, bunu geliştirdim, bunu geliştirdim. Ee, bu ikisi açık zaten, bunu aldım, bunu da aldım, geliştir, geliştirmedim daha. Size ben çoğu şeyi aldım. Arkadaşlar bakın şeylere bakalım. Bir dakika dur. Oyun ilerlemem şu an yüzde kırk sekiz. Restoran çizimleri otuz altıda on yedi. Bugün de çalışma saatim altı, dört dakika elli saniye. Sandviç fiyatı on iki, on iki dolara çıkmış. Bakın arkadaşlar çok değişmiş yani. Hemen hazırlıyoruz.
Hemen geliyorum.
Dayımızı hemen şey yapalım. Tamam. Yine her şey aldım. Çok şeyler bakın. Arkadaşlar bakın benim böyle bir ayrı ayrılacağım. Ayrı ıı, evet. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar bakın. Böyle ben ilk önce başlamadan önce bence böyle YouTuber'ları izleyerek daha iyi bir başlangıç yapabilirsiniz. Arkadaşlar çünkü bakın YouTuber'lardan öğrenerek çoğu YouTuber'lar şu anda ilerliyor. Arkadaşlar GamersTurk izleyebilirsiniz. GamersTurk abim çok ilerledi. O yüzden ben de ilk başta ondan izledim ve başladım. Arkadaşlar ona gidip kanalına bakabilirsiniz.
Zevkle.
Arkadaşlar yakında hangi videolar gelsin arkadaşlar.
Ye, Tsubasa fanı mı? Veya Tsubasa fanı, fanıyla FNAF birleştirebilir FNAF mı? Veya tek başıma FNAF mı? Soruyorum. Birisini yapacağım ama hangisini? Arkadaşlar artık biraz ben de alıştım. Bakın oynuyor oynuyor eliniz alışıyor yani. Gerçek döner versiyonları yapabilirsiniz. O kadar ilerliyorsunuz bunları yaparken. Arkadaşlar bakın ama sadece bakın böyle bir sorun sorun var benim. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben çoğu zaman artık video atamıyorum. İşte video falan çok falan edit falan atamıyorum arkadaşlar. O yüzden ben kanalda en fazla artık videolar atmaya başlayacağım, oyun videosu. Arkadaşlar biz boşuna bu kanalın adını bu edit oyun koymadık bakın. Oyun da var. Oyun oynayacağımı belirttim ben size. Arkadaşlar bakın benim çoğu abonem evet editlerden oldu ama bilmiyorum, bazı abonelerim de sizden olmuş olabilir mi bu videolardan, oyun videolarından. Bunları bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle like atıp abone olmayı unutmayın. Artık izlenmelerim çok düştü. Artık böyle biraz geride kaldık gibi. Ve artık benim de her hafta böyle yayın falan aç açmam gerekebilir. Yani yayınlara falan alışmamız gerekebilir. Siz de gezmek falan istiyor musunuz? Böyle her hafta kaç tane video gelsin? Arkadaşlar bu video on like gelirse yine video gelecek. Artık İnşallah bakın arkadaşlar böyle devam etmeye çalışacağım.
Anlaştık.
Arkadaşlar çünkü artık böyle derslerimiz de azalmaya başlıyor. Hafta sonları falan. Dersler az geliyor. Ben de artık böyle videoları biraz yoğunlaşacağım. Derslerimi de çok dinliyorum. Arkadaşlar bu video bir nevi şey, gelecekteki şeyler. Artık kanalın değişimi alakalı şeyler artık olacak. Ama arkadaşlar bakın yakında bunun oynayış versiyonu da gelecek. Bakın burada şey yapalım, döner efsanesi olalım bunda. Ben hemen şey yapacağım arkadaşlar. Oyunu tekrardan tekrar başa alacağım. Ve en baştan başlayarak döner efsanesi olmaya çalışacağım. Arkadaşlar hem de bakın böyle dilenci falan geldiğinde bakın çok küçültmeyin. Hatta full yapmayın bile.
Ben de böyle bir şey çıkardım. Çoğu YouTuber yapmıyor ama ben kendim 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 yaptım. Ama yine de para alın. Para alın bile bile. Günlük günlük sizin yemeğinizi yiyor. Arkadaşlar çok konuştuk. Biraz para kasalım gelelim. Biraz tutalım. Benim de bakın. Benim şu anda hedefim seksen abone olmak. seksen abone de size bir sürprizim olabilir.
Tabii ki.
seksen abone benim için bir nevi deva. Ama paraya ben Aa, alamadım ya on iki doları. Hiç olmaz diyelim. Çıkalım hemen. Bakın dükkandan ne alayım? Bakın ben şu anda çoğu şeyi aldım. Her şeyi aldım. Arkadaşlar bakın neyi alayım şu anda? Arkadaşlar yorumlara yazın ne alacağımı bakın. Sizden, sizden şey yapacağım.
Çalışanınızı eğit, çalışanınızı dönerde ekşiyi koyma, döner etrafına ekmek içine.
Fullü. Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? İstediğinizi söyleyin. Hepsini alırım. Bizim için böyle daha hızlanmamız gerekiyor. Arkadaşlar bakın bugünkü hedefim şeyi almak. Bir dakika. Ne çıktı? Şu anda ben bunu bir dakika dur nerede? İki. Bir dakika dur onunla. Ben ne alacaktım? Beynim gitti. Ha arkadaşlar bakın bunu alacağım, bunu bunu.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Beynim gitti arkadaşlar, bunu alacağız. Şimdi bak iki bin dört yüz yapacağız. Hemen hemen yapıp gelme yok. Size göstermek istiyorum. Ben böyle böyle her hafta atamadığım için bir özür videosu. Arkadaşlar, ben öyle çok şey yapamıyorum şimdi. Bu haftalarda da yapamıyorum arkadaşlar. Biraz şey işlerim var arkadaşlar. Böyle hangi oyunları video çeksem diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben biliyorsunuz Mercedes fan, Mercedes fanıyla biliyorsunuz ben arkadaşım. Arkadaşlar bakın biz onunla konuşuyoruz günlük günlük ne yapalım, ne, ne edelim, ne videosu çekelim diye. İşte bakın arkadaşlar istiyorsanız ben böyle videolar devam edeceğim. Ama sizin istediğiniz bir oyun varsa onu da oynayacağız biz Kaan'la. İnşallah. Yani Kaan bildiğimiz şey istiyor, oyun oynamak istiyor. Zaten oy, böyle derslerimiz artık yo yoğunlaş, yoğun, yoğunluğu bitiyor.
Böyle biraz rahatladık. Rahatladık sayılır. İşte bakın böyle rahat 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 video çekmeyi artık özlüyorum. Çoğu zaman ben böyle rahat video çekemiyorum. Şu anlarda çok rahat video çekebiliyorum. Arkadaşlar bakın artık alıştık. Şimdi ben alışım, alıştım artık böyle video yapmaya. Her şeyim artık profesyonelleşti. Oyun oynayışlarım bile. Brawl Stars videoları gelmeyecek. Çünkü Brawl Stars Brawl Stars'ta bir şeyler oldu arkadaşlar. Ama böyle çok isterseniz gelebilir. Şimdi isteğinize bağlı oyunlar. Ama Döner Efsanesi'ni her zaman oynayacağım. Çünkü Döner Efsanesi artık çok popülerleşti. Çok kişi Döner Efsanesi oynuyor. Biz de biraz geri kalmayalım. Çoğu YouTuber'da efsane olamamışken biz olabiliriz. Böyle günlük günlük video atar. Kim benimle efsane olmak ister? Döner Efsanesi. Döner Efsanesi olmak isteyen herkes gelsin. <coughs> İşte tekrardan diyeyim. Bu özür, özür amaçlı bu video. Bu süredir video gelmediği için bunu özür amaçlı özür amaçlı attım. İşte biz Kaan'la artık böyle konuş, konuşuyoruz. Artık videolar her hafta gelmeye başlayacak. Arkadaşlar canlı yayın açmaya bile çalışacağım artık. Artık o kadar o kadar ciddiyim. Bakın o eski şeyler yok arkadaşlar. Böyle her gün de geleceğim dedim ya. Artık onlara benzemiyor şu anlık işleri. İşler. Her her gün gelebilir. Her gün gelecek. Her gün gelecek. Ama bazı günler böyle sınavlarım olabiliyor. O yüzden biraz stres oluyorum. O yüzden videolar gelmeyebilir. O yüzden bana kızmazsanız sevinirim. Hemen yapalım. Böyle ben tam olarak söz veremem de. Karışık. Arkadaşlar yanlış değil oldu. Arkadaşlar bakın artık elim falan alıştı benim. Arkadaşlar böyle eliniz hemen alışıyor. Arkadaşlar altmışıncı günde ben bunu alacaktım arkadaşlar. Dedim ki ben bunu bağlayayım. Yükseltirim dedim. Yükseltmek nasip oldu.
Arkadaşlar şu anda o benim çok işime yarıyor artık. Artık en işime yarayan şeylerden birisi o. O geldi, ben bir anda benim oynayış açıldı. Bakın ben şu anda bunu elli ikinci günden almış. elli ikinci günden aldım. Arkadaşlar ne oldu? Hemen hızlıca şey yaptım arkadaşlar. Al içtim. Şöyle bu abinin şeyini gerek. Yoksa biraz kavga çıkacak. Hızlı dayım gel, dayım gel. Hızlı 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 doldur doldur doldur. Kola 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 hızlı. Dayım sen bir sen sakin ol. Al dayım. Dayım seni şey meyve suyu. Dayım seni yollayayım. Sen de dilenci. Dilenci. Ama full para veriyorum. Parasını ver. Parasını ver. Veremiyorum. Al, al vereyim. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi kaç yapacaktık? iki bin dört yüz değil mi? Arkadaşlar şimdi bakın. iki üç gün oynasam yaparım. Tamam bakın. Bakın tekrar da göstereyim. Bunlardan birisini seçin. Onu yapacağım diğer videoda. Bazılarını seçin. İstiyorsanız şu hepsini seçin. Hepsini yapmaya çalışacağım. O kadar ciddiyim. Arkadaşlar biraz zorlaşabilirim. Video bir saat falan sürebilir. Arkadaşlar öyle bir şey gelirse ben onu canlı yayında yapacağım. O yüzden biraz değişik olacak. Arkadaşlar ben hemen hemen gidip hemen geleyim demiyorum. Bence hemen gidip hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen aldım ve geldim. iki bin dört yüz yaptık ve alıyorum.
Hızlı bir kızartma makinesi. Sadece rahatlayın.
Bunu bunu. Pat. Arkadaşlar bunu aldığım için iki üç gün daha oynayacağım. altmışıncı güne kadar oynayacağım ve bakalım. Nasıl? İyi mi? Bakın arkadaşlar çok rahatladım. Ona ben hiç dokunmayacağım. Çok iyi. Bunu, bunu da otomatik yapan bir şey bulsak. Öyle bir rahatlayacağım ki. Görüyor musunuz? Hemen hemen hazırlıyor hemen bakın hemen. Bu hemen boşaldığı gibi hemen gelecek. Arkadaşlar artık her şeyi otomatiğe bağlamaya başladık. Hemen hızlı alayım. Al sen de. Ver parasını, parasını ver. Paramı ver. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Ne istersen.
Hızlıca, hızlıca, hızlıca geldik. Ne istiyorsun? Alalım. Al ağzını sen. Bu şeyi dedi. Ben doldur hemen ne kadar. Yap hızlı. Al dayım. Urfa. Bakın arkadaşlar artık çok rahatım. Arkadaşlar bakın. Biraz ciddileşelim. İşte bakın artık çok hızlı yapmaya başlayacağım.
Emrinizdeyim.
Evet, onu Bakın onu yapmasın. Hızlıca hazırlıyoruz. Hazırla. Bunu doldur. Dayım al sen git. Sen bir git. Sen al. Tamam kes. Hemen sen git. Hemen sen dol. Şimdi bakın artık çok hızlandım. Çünkü onu kesmeyle ile alakalı hiçbir şeyim yok. Abla tamam. Burada ne yapıyoruz? Ama bak siz de abarttınız ya. Beynim yandı tövbe tövbe.
Sorun değil.
Tamam al dayım.
Zevkle.
Dol. Sen al. Sen hızlıca al. Hızlıca dol. Sen hızlıca al. Telefon nedense artık kasmaya başladı. Bu telefon çok sık kasıyor.
Bak paramı ver. Arkadaşlar bakın yakında bakın böyle montajlar da gelecek.
Tabii ki.
Öyle bir şey yapacağım ki artık arkadaşlar. Arkadaşlar bakın artık kanalı sarsacağım. Kan kanalı değiştireceğim arkadaşlar. Artık yüzde yüz değişecek. Kanalı full de, fullden değiştireceğim.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar kılıf değiştireceğim isteyeceğim. Hızlı. Koy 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 ve görüyor musunuz? Bakın telefon artık nasıl donuyor. Kasıyor, donuyor. Telefon kafayı yedi. Ver hızlı ver. Ben sana nasıl geçeyim? Kes kes kes. Artık patates biraz fazla olmaya başladı. O yüzden patates biraz sorunlu. Patates sıkıntımız artık bitti. Çünkü artık patates tak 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 oluyor. Arkadaşlar bakın artık patates sıkıntısı çekmeyeceğiz. Patatesler tak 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 oluyor. Benim bak senin iyiliğin için. Bitti. Allah. Sen de geç. Bakın bitirdim. Arkadaşlar şimdi elli sekizinci güne geldik. Gün daha oynayacağım. Çıkıyoruz ve arkadaşlar iki gün yapıp bitireceğiz. Arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız on like atın. Like atıp abone olup yorum bırakmayı, bildirim bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Sizi çok çok seviyorum ve hemen videona hemen geçiyoruz.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar bakın artık böyle çok rahatladığım için böyle rahat rahat dolaşabilirim. Yapabilirim arkadaşlar artık. Doldur. Hop hemen doldur. Hop. Arkadaşlar bakın bunları yaptıktan sonra da onlara veriyorum ben. Böyle bekletmiyorum çok. Ver hızlı. Bakın ikisi iki tane kola veya Fanta isteyenlere çok sinirleniyorum. Bakın çünkü ne yapacaksınız o kadar şeyi? Arkadaşlar çok zorlanıyorum onları yapmakta.
Ne istersen.
Arkadaşlar bir şey vereyim derken bir şey de vurdum. Bir şey de vurdum. Arkadaşlar en baştan başlamadım. Çünkü video çekecek vaktim yoktu. Bak kaçmaya çalıştı.
Arkadaşlar bakın artık da bizim dilenci de artık çok şey oldu. Ya abi. Arkadaşlar dilenci de çok akıllaştı. Akıllaştı. Adam bakın geliyor. Bize çaktırmadan tak tak tak. Hemen kaçıyor hemen. İyi ki bak bir tane dilenci var. İki tane olsa beynimiz yanardı. Hiç döner yapmadık ha. Dönerler bitti. Arkadaşlar yine hemen yapmaya çalışıyorum. Bakın artık otomatikleşti her şeyimiz. Yine yapım, kesim. Amacımız bile artık farklı.
Hemen geliyorum.
İnsanların amacı olur. Şimdi bu ablamızı bir göndererek. Dayım sen hemen ben yapıyorum. Al al al. Al sen de. Şöyle bu dayımı göndereyim de. Oğlum yolu doldur. Hı? Ah. Doldur, doldur, doldur. Kes kes kes. Bunu hemen ver. Ver. Hemen dayım sen al. Şöyle. Hem ben arkadaşlar ben telefonumla oynuyorum. Çünkü bilgisayarda hem paralı hem de böyle şey şey yapabiliyorsunuz. Bunda artık çok şeysiniz, özgürsünüz. Arkadaşlar bakın ben rahatım. Sol YouTuber şeyden oynuyor arkadaşlar bilgisayarda. Alacaksın eline telefonu tak tak tak. Bir işi, bir işi hemen yapabiliyorsun. Arkadaşlar böyle bir sorunumuz var. Bu oyun silindi mi hesap geri gelmiyor. Öyle bir sorun var. O yüzden ben hesabımı, hesabımı yok edeceğim. Şimdi sizin için hesabı yok ediyorum. Arkadaşlar bakın çok sorun bir şey. Çok çünkü bak çok, çok şey oldu. Böyle nasıl diyeyim? İşte böyle yanıyor falan ya. Şey. Yoksa böyle çok sinir oluyorsunuz. Bu çok şey yapıyor. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak bu dilenciyle hırsız bence iş iş yap. Beraber beraberler. Arkadaşlar bakın şey yapıyor. Bu atıyor hemen bizim hırsız geliyor. Hırsıza bir at bulalım at. Şimdi ben artık tekrar diyeyim. Canlı yayınlarda böyle hep böyle değişik canlı yayınlar yapacağım. Hep aynı oyunlar da olacak. Farklı oyunlar da oynayacağım ama sizin istediğiniz oyunlar. Korku oyunu ister misiniz bilmiyorum ama korku oyunu da gelebilir.
Yapalım yapalım. Daha da hızlı. Daha bir ürünler. Şimdi arkadaşlar elli elli dokuzuncu gün oluyor. Ve arkadaşlar ne oldu? Ya. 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 Ya.